Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kiraz topları yapacağız. Gerekli malzemeleri açıklama grubunda yazacağız. Öncelikle bir paket petibör bisküvimizi robottan çekiyoruz ve geniş bir kabımıza alıyoruz. Sonrasında bir yemek kaşığı pudra şekeri ekliyoruz. Sonrasında bir yemek kaşığı bal. Bu arada küçük çocuğunuz varsa atıştırmalığa mükemmel bir lezzet. Kesinlikle tavsiye ederim. Sonrasında yarım çay bardağı vişne suyumuz. Tabii bunu birazcık ekleyeceğim ben. Şöyle. Biraz ekledikten sonra önce bir şu karışımımızı şöyle bir karıştıralım. Devamında diğer vişne suyumuzu da ekliyoruz. Şimdi de çay bardağımızın dibinde süt, e, gıda boyasının tozunu kullanmak istiyorsanız eğer çay kaşığının ucuyla sütünüze karıştırarak yapın. Ben sadece iki üç damla sıvı kırmızı gıda boyası kullandım. Sütümle açtım onu ve yavaş yavaş ekliyorsunuz. Şu şekilde. Ve kıvam alana dek karıştırıp yoğuracağız. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuzun yoğurma işlemi tamamlandı. Ele yapışmayan bir kıvam olacak. Bunlardan böyle kiraz büyüklüğünde minik minik toplar yapıyoruz. Şu şekilde açıyoruz. İçine bir adet fındığımızdan koyuyoruz. Artık çekirdek niyetine fındık koyuyoruz. Şöyle güzelce. Toplar yaptıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi toz şekerimize bir güzel buluyoruz. Evet. Bir tane daha yapalım. Şu şekilde. Kiraz saplarımızdan da alıyoruz sunum için. Evet. Bu şekilde kiraz toplarımız hazır. Finalde görüşürüz. Toplarımız hazır. Kolay ve pratik lezzetler için, bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Yapacak ve yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Sağlıcakla kalın.